Ay. Oh, kim var orada? Alo? Hah! Toplantı mı? on beş dakika içinde mi? Ah, ah, ay. Birazdan oradayım. Evi, Evi, uyan, okul zamanı.
Hmm, ama anne. <laughs>
Geç kaldım. Ders kitaplarını toplamayı ve kahvaltı yapmayı unutma.
Ee, güzel bir şey var mı? Çizgi film. <laughs> Hmm. Ah, okula gitme zamanım geldi. Ay, ah üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Ay. Ah, dizüstü bilgisayarı kapatayım. Aa, yeni bölümler. Birazcık bakıvereyim. <laughs> Ah, bu kim? Aa, kim var orada?
Evi, ben senin öğretmeninim.
<gasps> Ay, okul aklımdan çıktı. Bir bahane bulmalıyım. <gasps> Aklıma geldi. Hastayım diyeceğim. <laughs> İçeri buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun.
Evi, hasta mısın? Neden sınıfta yoktun?
<laughs> Hastalandım. Size çay yapayım.
Yok, yapma. Sen yat, asıl ben sana çay yapayım.
Harika. <laughs> Şey, sağ olun.
Ah? Kendini nasıl hissediyorsun? Ah, alnın sıcak. Ah, ilk yardım çantanız nerede? Dereceniz nerede? Ateşini ölçelim.
<laughs> Ay. <laughs>
İşte çayın.
Biraz da bal getirir misiniz? Bal buzdolabında. <laughs> Ha? Ah, hmm.
Al bakalım. <gasps> Otuz dokuz buçuk.
<laughs> Ay.
Çok tuhaf. Alnın soğuk. Hmm. Ah Evi, neden evdesin? Merhaba. Bilirsiniz işte, Evi hastaymış numarası yapıyor. Ne? Aha.
Anne, <laughs> kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs>
Hı hı. Eviyle ilgilendiğiniz için çok sağ olun. Artık ben ilgilenirim. Ee, sağ olun. Ee, geçmiş olsun Evi. Hoşça kal. <laughs> Neden okulu astın?
Unuttum. Çizgi film izlemeye dalmışım.
Evi, yalan söylemek hiç iyi bir şey değil.
Bir daha yapmayacağım.
Ah, gidip ödevlerini yap.
Ah.